Vatandaşın gündeminde ne var?
Evet.
Vatandaşın gündeminde karnını doyurmak var sanıyorum. Yani önce yemesi, içmesi, öz bakımlarını, yaşamsal ihtiyaçlarını karşılaması var. Şu anda öncelikle onu yapıyor herhalde. Beslenme bile değil. Sadece karın doyuruyor artık insanlar. Yani bir simit bile birçok yerde 18 lira, 15 lira, 12 lira. Bunun gibi yani çözüm gelmeli artık yani. Yani insanlar çok zor durumda gerçekten.
Peki memnun vatandaşlarla da zaman zaman karşılaşıyoruz. 10 bin lira alıyorum ama bana yetiyor çok şükür diyen vatandaşlarla, emeklilerle karşılaşıyoruz. Ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Ya şimdi bu yaşamdan yani onların yaşam kültürleriyle de ilgili bir şey. Bilinç düzeyleriyle de ilgili bir şey. Yani yaşamdan ne bekliyorlar? Yani bir onlar işte bir simitle karnını doyurmayı bir beslenme diyorlarsa beslenme bu değil. Yani yaşamak sürekli aynı yerde yaşamaksa, hiçbir yere gidememekse, sadece yaşamsal ihtiyaçlarını karşılamaksa bu da değil. Yani insanların gezip birçok yeri görmeleri gerekiyor, ufuklarının açılmaları gerekiyor. Yani çoluk çocuğun aynı zamanda onların da ufuklarının geliştirmesi gerekiyor. Onların beslenmesi doğru düzgün iyi bir şekilde üretime yönelik eğitilmesi, eğitim koşullarının düzeltilmesi. Yani deveye sormuşlar ya neren doğru diye. Pardon ya da neren eğri mi demişlerdi onu. Aynen onun hikayesi. Yani şu anda bizim bir herkes kaygı içerisinde. Anne babalar da çok kaygı içerisinde. Yani emekliler yetişkin çocuklarını besliyorlar, onlara bakıyorlar. Yine aynı şekilde yani yarın kaygısı yaşıyoruz biz. Gençlerimizin sosyal güvencesi yok. Hiç kimse mutlu değil. Anne babalar da mutlu değil, gençler de mutlu değil, çocuklar da mutlu değil. Dolayısıyla bir mutsuzluk süreci yaşıyoruz yıllardır. Ne zamana kadar devam eder bilmiyorum ama artık belki dayanamayacak noktalara geldik yani.
Vatandaşın gündeminde ne var?
Vatandaşın gündeminde kriz var. Başka ne olacak? Yani şeylik var, kriz var. Ondan sonra ekonomik şartları var. Her şey pahalı. Kimse mesela ben emekli oldum EYT'den. Yani daha gencim ama çalışıyorum. Çalışmadığını düşün. 10 liraya nasıl geçinebilirsin? Bu memlekette 10 liraya çalışan yaklaşık 3-4 milyon insan var ama maalesef kiralar 15-20 bin lira. Sadece buradan bakmak lazım yani. Bu hale getirenler utansın, ne diyeyim yani. Zor yani gerçekten. Gittikçe daha kötüye gider yani. Daha iyi olacağını düşünmeyin yani.
Peki bir de şartlardan memnun vatandaşlarla da karşılaşıyoruz. Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Vallahi ben onları hiç anlayamıyorum yani. Ya gerçi böyle şeyler de var. Adam aç karnına gezer ama yine de ben memnunum diyor falan. Yani o siyasi yönüne bakıyorlar o insanlar, yani o şeyine bakıyorlar. Zaten yıllardır onun için bu hale geldik ya. Onun için ne bileyim, Allah yardım etsin ama sıkıntılı abi. Gidişat iyi değil yani. Biz seneyi bile ararız yani. Her günümüze şükür ederiz yaşadığımıza. Onun için ne diyelim abi, kolaylık versin. Allah herkese kolaylık versin. Zor yani. Her şey için
Teşekkür ederiz katıldığınız için. Sizlere soralım. Vatandaşın gündeminde ne var?
Para sıkıntısı var.
Peki halinden memnunlarla da karşılaşıyoruz. Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Ben de memnunum halimden. Ben de memnunum. Yani öyle pahalı deni.
Söylendiği gibi bir sıkıntı yok.
Yok canım, o öyle yok yani. Aşırı pahalı da değil. Oldu, teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ekmek problemi. Bunun çözülmesi lazım. Sıkıntılar var. Büyük sıkıntılar ama bir şey söylemek istiyorum. Zevkleri de bizim, dertleri de bizim. Ödedik bedelini Çanakkale'de, Sakarya'da, bu memleket bizim. Dilerim bu problemleri çözeriz.
İnşallah diyelim. Teşekkürler katıldığınız için.
Vatandaşın gündeminde ekonomi var.
Ekonomik şartlar.
Evet, yani bizim Cumhurbaşkanımız ekonomist olduğunu söylüyor ama ekonomist değil, iyi bir ekonomist değil. Ama iyi bir ekonomi öğretmeni çünkü herkesi sorunlarına çözüm bulmaya zorladı. Aynı yüzme bilmeyenin denize düşmesi gibi geçinemeyen insanlar nasıl geçinecek, ne yapacak, kaç işte çalışacak, hangi çocuğunu nereye sokacak ki iş de yok. Güya erken emeklilik yaptı. Erken emeklilik ne yaptı? Normal emeklilere verecek maaşı vermedi. Onlardan kesti, oraya aktardı. Yani hiç ekonomiden anlamıyorlar. Bakanları onun ne derse onu şey yapıyor. Kısa sürede de bu düzelecek gibi değil. İş şeye düşüyor. Muhalefet partiden onlar da yavaş davranıyor. Halkın sabrı bitti. Bakalım ne olacak.
Vatandaşın gündeminde ne var?
Pahalılık, ekonomik kriz, daha ne olsun?
Nasıl düzelir peki bu şartlar?
Hayatta düzelmez. Hükümetin değişmesi lazım.
Vatandaşın gündeminde ne var?
Gündemde ekonomi var. Ne olacak başka yavrum? Değil mi? Her şey uçmuş gitmiş.
Emeklisiniz.
Emekliyim.
Nasıl peki emekli maaşıyla geçinebilmek?
Vallahi ben normalde geçiniyorum yani. Bir sıkıntım olmuyor yani. Ev kendimizin olduğu için. Sıkıntı yok. Bana göre. Başkasına göre bilmiyorum. Teşekkür ederim.
Teşekkürler, sağ olun. Gündeminde ne var?
Ama hayat pahalı bak, başka ne olacak?
Nasıl düzelir şartlar sizce?
Hiçbir şey düzelmez. Aynen devam.